Merhabalar, bugünkü videomuzda VIX endeksi nedir? Volatilite endeksi, içeride halk arasında bizim bildiğimiz ifadeyle korku endeksi tanımı ve nasıl analizi yapılır ve şu son dönemde özellikle yatırım bankalarının sosyal medyadaki işte bir takım takip edilen diyelim piyasayı yönlendiren işlemcilerin yaptıkları analizlerde ileriye dönük S&P 500 endeksinde ve küresel hisse senedi piyasalarında sert bir satış baskısı beklenen bir ortam içerisinde biz de VIX endeksi nedir'i videomuz içerisinde sizlerle beraber paylaşmaya karar verdik. Şimdi VIX endeksinin tanımına gelince ilk önce VIX endeksi CBOT, Chicago Board of Trade'de işlem gören ve S&P 500 içerisindeki opsiyonların alış ve satışları arasındaki orta nokta üzerinde gerçek zamanlı olarak fiyat değişimlerini yansıtan bir endekstir. Yani S&P 500 endeksinin gerçek zamanlı olarak volatilitesini, oynaklığını gösteren bir endekstir. S&P 500 endeksinde her ürün içerisinde farklı olmak üzere emtia piyasasında S&P 500 endeksi için oynaklığın arttığı, yani VIX endeksinin yükseldiği dönemler satış baskısının olduğu dönemlerdir. VIX endeksi düşüyorsa, korku endeksi düşüyorsa bu demektir ki piyasa alış yönlü eğilimini sürdürüyor ve buradaki işlemcilerin, kurumsal ve bireysel yatırımcıların ileriye dönük piyasada satış olacağına yönelik bir beklentisi gerilemiş durumda. Yükseldiği zamanlarda bu beklentinin artmış olduğunu anlıyoruz. VIX endeksi vadeli piyasalarda hem spot piyasada hem de vadeli piyasalarda CBOT içerisinde işlem görür ve piyasa işlemcileri S&P 500 içerisindeki diyelim beklentilerine göre VIX endeksinde de işlem yaparlar ve buradan hem spekülatif amaçlı hem de bazı zamanlarda hedge amaçlı işlemlerin geçtiğini görebiliriz. Peki VIX endeksini incelerken özellikle yakın dönemde Cuma günü geçtiğimiz haftanın son işlem gününde S&P 500 endeksinde yaşanan sert satışları hatırlarsak endeks 4500 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşamıştı. Yeni haftaya başlarken bu korku, bu geri çekilme, oynaklık yerini sakin bir seyre bıraktı ve endeks tekrar yükselişe geçti. Ancak Cuma günkü yapılan işlemlerden bir takım çıkarımlar ile ileriye dönük beklentiler de oluşmaya başladı ve piyasa bu tarafta bir analiz yaptı. Şimdi Bloomberg kaynaklarından edindiğimiz grafikler üzerinden bu analizi biz de sizinle paylaşıyoruz.
Örneğin şu eğride, yani yeşil olan eğride bu VIX endeksi içerisindeki değişik vadede zaman dilimleri içerisindeki opsiyonların fiyatlamalarını gösteriyor. Burada piyasanın fiyatlamanın contango yani düz piyasa olduğunu, spot tarafta yakın vadedeki fiyatların düşük, ileri vadedeki fiyatların yüksek olduğunu görmekteyiz. Oysa ki bir sonraki haftaya yani 3.12 kapanışına geldiğimiz zaman 24.12 kapanışına kıyasla eğrinin yataylaştığını ve piyasanın backwarded olduğunu, yani spot vadedeki fiyatların ileriye dönük fiyatlardan daha yüksek olduğunu ve kısa vadede oynaklığın arttığını ya da artacağını en azından aralık vadeli kontratlar için fiyatlayan bir piyasa kompozisyonu görüyoruz opsiyon piyasasında. Bu piyasanın satış yönlü eğilimine dair beklentilerin arttığı bir fiyatlama diyebiliriz. Bir başka grafikte, bu grafik üzerinde de tahvil piyasasında Move Index bir aylık tahvillerin tahvil ve bono piyasasında ABD'de oynaklığını gösteren bir endekstir ve Move Index ile VIX endeksinin bir karşılaştırmasını görüyorsunuz. Yukarıdaki VIX indeks, aşağıdaki Move Index, yani tahvil piyasasındaki oynaklığı gösteren indeks. Eylül ayında Fed'in varlık alımlarını azaltacağı yönünde bilgilendirmesi ardından tahvil piyasasında oynaklığın arttığını ve Eylül ayından itibaren Move Index'in yükselişe geçtiğini görmekteyiz. Ardından bu yükseliş ki Aralık ayı toplantısında da daha da tahvil alımlarını azaltma konusunda montanın büyüyeceği ve tahvil alımlarının azaltımını daha erken bitirileceği düşünüldüğüne göre halen bu oynaklık devam ediyor tahvil piyasasında. Ve bu oynaklığın Kasım ayından itibaren S&P 500 endeksine de peyderpey yansımaya başladığını ve S&P 500 endeksinde VIX endeksindeki oynaklığında arttığını ve yükselişe geçtiğini görmekteyiz. Dolayısıyla Move Index'te yani tahvil piyasasındaki artan oynaklık S&P 500 CBOT'ta VIX endeksine sirayet etmiş ve burada da oynaklık artmış görünüyor. Öte yanda yine Cuma günü yapılan işlemlerde büyük işlemcilerin ne yaptığına baktığımızda burada da özellikle Aralık vadeli Aralık sonu 22.12 beklentisine göre, yani vade sonuna kadar S&P 500 indeksinin oynaklığını gösteren VIX indeksinin 70'lere kadar yükselebileceği yönündeki beklentiye ilişkin fiyatlamanın ve işlemlerin çok fazla geçtiğini görmekteyiz. Burada da mevcut seviyelerden VIX endeksinin neredeyse ikiye katlayacağı yönündeki Beklentilere ilişkin işlemler hacimle beraber bir artış göstermiş. Buradan da piyasanın özellikle Aralık sonuna doğru oynaklığın artmasını beklediği yönünde bir eğilim ortaya çıkmış durumda. Şimdi başta bahsetmiştik. Yatırım bankaları, işte piyasayı yönlendiren piyasa işlemcileri, yani piyasanın gurusu denen kişiler tarafından yapılan açıklamalarda sene sonuna yaklaşırken veya yeni senede VIX endeksinin yükseleceği yönündeki beklentiler artmış durumda. İşte bu beklentilerin piyasa fiyatlaması ve kaynak noktasını da VIX endeksi üzerinden yaptığımız analizde açıkça görüyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.